Ama şu an itibariyle insanlarımız noktasında herhangi bir sorun söz konusu değil. Gelen ihbarlara bütün ekiplerimiz müdahale etti. Diğer kısımlarla ilgili de makinalarımız çalışıyorlar. Şu an Payas ilçemizin bu yağmurdan etkilenen, aşırı yağıştan etkilenen bölgesinde 141 aracımız ve yaklaşık 450'ye yakında personelimiz görev yapıyor. İnşallah birkaç saate kadar hayatın daha da normale döndüğünü hep beraber görürüz.
Buraya istinat duvarı.